Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbolculara hediye tasarlama serimizin yeni bölümündeyiz. Bildiğiniz gibi daha önce Tayfur Bingöl, Selçuk İnan ve Ozan Tufan'a hediye tasarladık. Bu sefer tasarlayacağımız futbolcu, milli oyuncumuz Mehmet Umut Nayir. Bu futbolculara hediye tasarlama serisini çok seviyorsunuz galiba, bana para harcatmayı çok seviyorsunuz. O zaman daha çok bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sıradaki futbolcu kim olsun? Her beğeni bilir arkadaşlar. Daha çok futbolculara hediye tasarlayalım istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yine Ozan Tufan'daki gibi kupa tasarlayacağım. Yani Selçuk İnan ve Tayfur Bingöl'deki gibi tişört değil. Yine bildiğiniz gibi kupa tasarladığım videosundaki kupa gibi bir kupa tasarlayacağım böyle. Rengini Umut Nayir bildiğiniz gibi Konyaspor'da oynuyor. Rengini ben yine yeşil yapmak istiyorum. Bu renkte yine. Planladığım şeyler, üstüne Umut Nayir'in eşi ve çocuğunun beraber olduğu bir fotoğraf basmak istiyorum. Saatlerce aramam üstünden fakat böyle bir fotoğraf buldum ama makine basmadı. Neden basmadığına dair de hiçbir fikrim yok. Yine Umut Nayir'in üstüne Konyaspor forması oldu ve de kaplan sevincini yaptığı bir fotoğraf koydum. Altına da Umut Nayir yazdım. Mehmet ismini kullanmayı tercih etmedim. Genellikle Umut ismini kullandığı için. Yine sol üstte de Ozan Tufan'daki gibi forma numarasını yazdım. Altına Türk bayrağını koydum yuvarlak bir şekilde. Sağ tarafına da eşiyle çocuğun adını yazdım. Altına da kolundaki kaplan dövmesini ithafen nasıl deniyor bilmiyorum. Kaplan dövmesinden dolayı kaplan koydum bir tane kükreyen. Çok güzel oldu baskı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Ozan Tufan'a verdiğimiz hediyede direkt kutu olmadan, paket olmadan vermiştik. Bu sefer Umut Nayir'e özel kutu tasarlayayım dedim. Böyle beyaz bir kutu aldım ve üstüne Konyaspor'un rengi olan yeşille sıçramaları yaptım. Sıçrama desenleri yaptım. Ardından da Umut Nayir'in forma numarasını sol üst köşeye yazdım. Ortaya da baş harflerini yazdım, soyadı ve isminin. Altına da küçük bir şekilde Instagram'ımı yazdım. İnşallah fark etmiştir. Şimdi bunu vermemiz lazım. Yaşadığım şehir Konya'ya çok yakın olduğu için uçakla gelmeyecek Konya. Direkt otobüsle kalacakları otele varacaklar. Ben de hangi otelde kalacaklarını bilmiyorum. O yüzden gelecekleri günü es geçtim. Yani Perşembe günü yolculuğumuz başladı diye duyuru yaptılar. Fakat ben hiç uğraşmadım gelecekleri gün yani bulmaya. Sonraki günü bekledim. Yani maça bir gün kala geldi arkadaşlar. O gün dedim, havada da kar başladı. Aşırı derecede bir kar yoğun vardı. Yoğun bir kar vardı. O karda kalacakları oteli bulmaya çalıştım. Ve direkt buldum. İlk aklıma gelen otelde kaldılar. Baktım takım otobüsü orada. Saatler boyu bekledim otelin önünde. Fakat hiçbir oyuncu dışarı çıkmadı. Ardından güvenliğe sordum, bir denildi ki sabah erken saatte gelseydin antrenman için çıkmışlardı, o sıra verebilirdin dediler.
Gün içinde çıkacaklarını sanmıyorum ama sen bilirsin, istersen bekle dediler. Yarın maça giderken de gelebilirsin, o zaman vermen daha rahat olur dediler. Ardından takım otobüsünün şoförünü gördüm. Onunla konuştum, danıştım. Oyuncuları çağırmaya benim yetkim yok dedi. Ancak yarın maça giderken verebilirsin dedi. Güvenliğin dediği gibi. Ben de o gün umudumu kestim.
Hani anladın mı kanka espriyi?
Ve maç günü geldi arkadaşlar. Bana dün otobüs şoförü maç saatinden 2 saat önce otelden ayrılacaklarını belirtmişti. Ben de 2 saat değil daha erken gittim. Çok ufak bir zaman dilimiyle gittim yani. Çok da beklemedim. Gittim. Ardından orada birkaç Konyaspor taraftarıyla tanıştım. İyi sohbet ettik, muhabbet ettik. Sevdiler beni. Hatta takım otobüsünün önünde onların atkısıyla fotoğraf çekildim. Burada beklemeye karar verdim. Sırasıyla bütün oyuncular geldi.
Var mı çekmek isteyen? Tamam, teşekkürler kardeşim.
Cilerme ile fotoğraf çekildim.
Tamam, geç yanına, geç. Bravo Gio. Tamam, bırak. Eyvallah. Kaptan. Kaptan.
Birçok oyuncu geldi geçti önümden fakat birkaç tanesini kayda almışım. Mesela bu Keita, Keita ile fotoğraf çekilmedim. Ardından Yusuf geldi, Yusuf'la fotoğraf çekildim. Daha birçok oyuncu geldi fakat dediğim gibi kayda almamış. Ve en sonunda Umut Nayir geliyor bilgisi geldi kulağıma.
Umut geliyor, tamam.
Ben de hemen hazırlandım.
Umut abi. Umut. Umut.
Kutusunu araladım böyle görsün diye. Takım beni taraftarlar en öne aldılar. Çevik kuvvet sağ olsun yardım etti. Biraz önde durmam için. Ardından Umut Nayir geldi. Kulaklık takıyor. Duymayacağını düşündüm. Hediyeyi aralayıp hafif böyle ileri gösterdim. Gördü.
Umut. Umut. Hediye, hediye sana hediye tasarlamış. Bir saniye çocuklar. Bir saniye çekil.
Çok teşekkür etti. Ben forma istemeden kendisi forma sözü verdi. Ben de o zaman maçta verebilirsin abi. Maçta şurada şuradayım dedim. Oraya gelip verebilirsin. Yakınız zaten dedim. Onu anlatıyorum burada da. Formasını alabildim mi bu arada, oraya da geleceğiz. Çok sevecen iyi adamdı. Fotoğraf çekildik işte zaten. Çok beğendiğini söyledi kısacası yani. Kutunun üstündeki Instagram adresini de görmüştür inşallah. Yani hiçbir dönüş almadım ama görmüştür inşallah. Neyse, maç saati geldi arkadaşlar.
Gördüm.
Maçtayken Umut Nayir'e sesleneyim dedim be. Devre arası Umut Nayir'le görüştük. Dedi ki sana vereceğim, sen bana bardak veren çocuk değil misin dedi. Tamamdır dedim. Maç sonu geldi. Maç sonu vermesini bekliyorum bu arada. Kayserispor Konyaspor arasında biraz gerilim yaşandı maç esnasında, taraftarlar arasında özellikle Konyaspor taraftarlarla çok kavga etti Kayserispor taraftarlarıyla. Biraz gerilimli bir maç oldu. Direkt o yüzden içeri girdi Umut o gerilimin arasında. Büyük ihtimalle de ben Kayserispor tribünündeydim. Bana orada forma verseydi ben dayak yiyecektim galiba. Neyse vermedi. Sağlık olsun. Takım otobüsünün oraya geçtim. Orada da ulaşamadım. Sözü var ama inşallah bir dahaki sefer alacağım Konya'ya gidersem. Öyle oldu. Bir dahaki hediyeyi kime tasarlayayım? Belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.